Ben her şeyi yapıyorum.
Bak önüne arkana geçmedim, görüyor musun? Arkana geçmeden öldürdüm seni. Bunun da böyle bir salaklığı var işte. Eğilince otomatik arkanda şey yapıyor her şeyi. Arkandan sayıyor.
Bak tamam.
Hazır mı her şey?
Selamlar, bugün hiç denemediğimiz bir şey yani. Rivals'a girdim. Neden girdiysem valla. Hiç bilmiyorum. <laughs> Çok oynadım yani. Kelime bulamıyorum ama. <laughs> Neyse işte Raygun'ı açmaya çalışıyoruz. Ben kelime bulamadım. Daha fazla kelime bulmaya çalışsam yani nereye gideceği belli oluyor zaten, şu arkamdaki <laughs> salak.
<laughs>
Nereye yapacağım için. <laughs> Tamam ben.
Evet.
Bak çok saçma.
Bak sen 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 bana tepki çeker miydin lan ha? Mutlu mu?
Sen bana.
Ananı çıktım yanlışlıkla. <laughs>
Evet, bu eleman da işte Rivals'ın kitabını yazmış eleman.
Nerede?
Kamera burada.
Ne kitabı lan? Ben kitap yazmadım oğlum. Ben kitap okumam.
Kitabını yazdın, okuduk bunu yoldan.
Ben kitap okumam. Kitap okumam. Yazmam.
Lan bir sus ha, kafanda, kafanda platinyum şey gözüküyor zaten.
Yazmayı da bilmem. Ben neyim? Ben hiçbir şey bilmem. Ka o, o, kafalar anasını o kadar pingim var ki.
Kafanda platinyum gözüküyor.
Attım otuz tane okun bir tanesi bile zor tutmuş anasını satayım. O kadar pingim var ki. Hiç anlamadım yani.
<laughs> Neyse videonun işi de. Giriş zaten daha bok olacak yeter.
<laughs> Konuştukça batıyoruz değil mi? Uç, uçak var. Jet.
Şeylere bakamıyorsun değil mi? Ee, yani silah açmadan skinlerine bakamıyorsun değil mi?
Evet, silahı açmadan hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi desen takalım bir de bu silahı biz.
Neyse o zaman ben de açıyorum ya, yapacak bir şey yok.
Pressure mı? Tamam. So Crushed olsun ya, bu güzel. Scorched mi?
Evet, Exogun'u aldık.
Bakalım skin nasıl durmuş.
Ana.
Oo, güzel durdu ha.
Ben de mi videoya çekeyim yoksa?
Ben minigun'la oynayacağımıza inanmıyorum bu arada. Ben hiç o yüzden kasmayacağım bile çok. Hatta arena gibi map çıkarsa hatta şu an. Evet, burada minigun o hayatta gitmez. Bak alıyorum. Adamlar çok dalga geçmekte çok haklı bu arada. Burada <laughs> minigun oynanmaz. Ama deneyeceğim.
Vallahi ben oynayabilecek miyim Raygun'ı hiç bilmiyorum.
Bomba, bombayı salla direkt şuradan. İkisini anında öldürelim.
Adam ağzıma vurdu hemen.
Lan adam nereye gidiyor oğlum dibimden? Evet bak o burada oynayamam demiştim. Baksana isabet oranına bak anasını satayım.
Adamlar sniper.
Öl ya hadi. Bir saat beni mi bekleteceksin?
Aa.
Evet zaten bir de öküz gibi lagım var anasını satayım. Vuramıyorum adamları. yedi yüz pingle oynuyorum Tuğrul.
Vallahi benim de az bir kasma var da.
Can basıyor lan, can bastırma adama can. Aa öldün Turul, tamam geçmiş olsun. Abi fight'ı o kadar izleyemedim ki yalnız. Hepiniz ışınlana ışınlana gidiyorsunuz. Ben burada bir normal Flame Tower oynayacağım artık, yeter.
Alır mıyız ki biz bunu?
Okey. Hile. Hileyi açtı ana sana sana.
Tipe bak zaten, tipinde.
<gasps> Distribution aldı Turul. Paytomi silah aldı.
yetmiş beş. R P G almış bu da.
Oğlum adam aldığı gibi öldü anasını Distribution'ı lan.
Ben bomba attığım içindir o.
<laughs> Öldüm lan Turul. Ö Öldün Turul sen de bu arada.
Aa bak şimdi gel buna pay to win'de.
Ana oğlum var şey portal silahını da almış. Turul ben, biz bu eli kaybettik bu arada.
Demeyelim pay to win diye abi.
Abi ben ne yapayım bu adama? Boyut açıyor, kapı açıyor, açıp açıp duruyor. Turul yanına git o adamı sen, yanına git. Lan bir canavar çabuk. <laughs> Helal. Ha ben öldürmüşüm lan. Turul hadi lan, alırsak var ya bu adama bak. Alırsak var ya bu adamı bir de çok fena olur.
Fena kaza oturturuz. Yok kanka o yemez.
Hadi lan heh. Tamam.
Biri gitti de R P G'li.
Turul al, abi can bastı. Can bastı adam, can bastı. Alman çok zor, tamam. Turul yukarıda gez, aşağıda gezme. Aşağıda gezme sakın, yukarıda aşağıda geziniyor bozuk olabilirsine karşı. Şu rampadan yukarı çık, yukarıda gez. Helal lan.
Oo.
Arena, arena kontraktı geldi anasını satayım. Arena yapı geldi boş boşuna. Adamlara öyle bir kaza oturttuk ki Paytovi silahı da alamadılar bile.
Yok yanında da şuradaymış.
Hiç bilmiyorum bu arada. Aa dur.
Sniper sniper.
Lan defol git başımdan.
Abi gidelim.
Turul sen koru beni. Ben basayım. Buraya getirme oğlum adamı. Niye getirdin buraya?
Kendisi aldı, kendisi geldi.
Abi laga bak, adamı vuramıyorum bile. Adamı vuramıyorum. Baba işlemiyor. Hiçbir mermim işlemiyor şu an Turul.
Benim de oyun kasıyor hafiften var ya.
Adamların on kere ölmesi lazım şu an var ya, on kere yatıp kalkmaları lazım ama hiç yatıp bile kalkmıyorlar. Hasar yedikleri bile yok.
Ya gene Daggers oynuyor şerefsiz ya.
Ama ya da duvardan mermi geçmiyor artık. Duvardan daggers geçmiyor. Ona şükret.
Evet de çok kötü yani, her vurduğu şeyi tutuyor ya.
iki K'yı gördüm az önce, üç yüze geri indi. Adam nerede Turul?
Burada. Lan bunun da şey var.
Oğlum çıksana da oradan anasını satayım. Ben hiçbir şey görmüyorum. Ya pingim oynamasa olmasa var ya. Holy pay to win. Ya susun ya. Pingim mi var oynayamıyorum, ağlamayın susun.
Adam da EXOGUN.
Doğru diyor.
Al bak bu da bu da Raygun kullanıyor, ne yapsın? Bu da Raygun. E, pay to win işte.
Ha bir de Raygun sanki hiç pay to win silahı değil var ya anasını satayım. Ya Distribution'a pay to win diyeceksiniz oğlum artık.
Medkit bastı.
Nerede oğlum adam?
Burada. Yarı canından fazla.
Lah be, katana tam çekiyordum katanayı bu arada. Hissettim A W P kullanacağını da yok. Erken davranamadım. Zaten hissettim de davranamam, pingim var.
Vallahi benim de artık nedense bir kasmaya başladı var ya.
Abi adamın yüz kere ölmesi lazım şu an ya. Bu ne? Lan nerede Turul? Lan nerede adam?
Adam üstünden vurdu. Aş üstten aşağıdan bana vurdu. Nasıl bir şey oyun oğlum bu ya? Dur gene iki K M S görüyorum şu anda.
Bak bu suyor sniper ha.
Katana çek. Turul A W P oynuyor. Katana çek.
Dur dur atamadı. Ben mi kazanacağım o mu?
Onun canı daha fazla bu arada Turul. Onun canı daha fazla. O medkit'i var çünkü onun.
Oo! Oo!
Helal lan. Bir sıfır nokta bir saniyede öldürdü adamı.
Oh! <laughs> Bunu shorts'a koyacağım harbi.
Rekor bu arada. Rekor.
Aa bak bu da almış. Bu da almış. Yok demiş.
Normal taramalı aldı oğlum o.
Ne bileyim bir sürü hasar görünce.
Oh be, yüz yetmiş üç M S aldım ya, adamı orada öldürebildim. yüz yetmiş üç M S aldım o an.
Zesti ne lan? Birazdan Translate'e bakacağım.
Zesti, Zesti büyük ihtimalle şey demek, tembel demek ya.
Her atışı tutturuyor bunun lan. Bir hile mi açtı lan bu? Oyun harbi çok şey ya, bu ne?
Ben en azından üç vuruyorum. Ağla kudur. Adamın deliğini beş aldı. Turul distribution çekti. <laughs> Lan tararım o distribution'ı senin. Oh.
Yalnız bombayla vurdum.
Adam nerede?
<laughs> Şurada gördüm. Yukarı çıkıyor galiba.
Sen onu dal. Sen dal, ben cam basıyorum. Oğlum distribution silahından korkacaksın Turul bu arada. Ne olursa olsun.
Oo, üç canım kaldı hem de var ya.
Helal lan. Bak pingim ne güzel geri geldi. Bak eli hemen çevirdim iki dakikada.
Üç canım kaldı var ya.
Helal. Adam ne yazacak çok merak ediyorum. Pay to win dedi oğlum. Turul testere çektiler ha. Onlar hızlanacaklar üzerimize.
İkisi de burada, ikisi de.
Adamı kendi silahıyla öldürdüm.
Oğlum sen almışsın lan.
Nerede lan adam, çık. Can basıyorum ben. Pay to win. Bu adamın enerji pistolü var bu arada Turul.
Bu da, ha bu da Exogun.
Şey yazarsın.
Exogun'ı var. Exogun'ı.
Aynen, Exogun'u var adamın. Dersin ki sen Exogun isn't free yaz mesela. Exogun beleş değil.
Ölür müsün artık? Sağ ol. Teşekkür ederim öldüğün için.
Tamam, yetmiş beş vurdum.
Helal.
E yok artık ama.
Abi o kadar lagım var ki, o kadar lagım var ki adam doğa doğa gitti iki saniye, ondan sonra tak öldüm.
Katanayı çekemedim.
Ben çektim de aslında pingim var diye oynayamıyorum. Öbürünü ara arkama geçti lan benim. Dur arcade game'e geçiyoruz ya, başlarım böyle ping'e. Bak yani şu an görüyoruz adamın yüz kere ölmesi lazım şu anda.
Vallahi ben de kasıyorum he. Var ya çok fena kasıyorum hatta.
En azından bari burada şey yapalım hani. Adam bombama oturdu, Turul bombama oturdu.
Oğlum sen beni öldürdün.
<laughs>
Lan. Oğlum.
Zombi gibi tarıyorum herkesi var ya. Taramayı niye bıraktı silahımı? Turul. Turul. Turul öl. Turul yüz kere ölmen lazım senin şu anda. <laughs>
Oğlum oyun hem kasıyor hem de donuyor.
Harbiden yüz kere ölmen lazım abi. Öl lan yüz artık öl lütfen.
O kadar şey oluyor ki katana bile işlemiyor baksana.
Heh, teşekkür ederim öldüğün için.
Oğlum bu ne?
Tamam. Mermiyi de doldur.
Oğlum bak gene donuyor.
Turul o kadar kasıyor ki senin oyun anladım. Dışarıdan dona ilerliyordun Turul. <laughs>